Aslında kooperatife girmeden önce kooperatifçilik eğitimi alınsa, kooperatifçiliğin ne demek olduğunu kooperatif ortakları öğrense, anlasa ve ana sözleşmeyi bir kez okusa belki de hiç bu işe girmeden vazgeçecek.
Kooperatifçiliğin ne demek olduğunu aslında önemini çiftçilere anlatmak gerekiyor. İyi uygulamaları göstermek gerekiyor Türkiye'deki ya da dünyadaki. Bazı ülkelerde Tarım Bakanlığı yok. Direkt kooperatifler üzerinden e, bakanlık yerine çiftçiler o şekilde yönlendiriliyor. Belki de bizim e, tarım kredi kooperatifleri ya da diğer kooperatiflerin bu konuda önderlik yapması gerekiyor.
Mutlaka o köylere gidersin, anlatırsın. Oradan gençler, ilgi duyan gençleri alırsın. Bu bir devlet projesi olabilir, bir kalkınma projesi olabilir. Bizim gibi hocalar gider anlatır. Şimdi şöyle bir model düşünün. Bir köye gittiniz, burada işte çiftçilerin buranın, buranın kalkınma potansiyelini açığa çıkarmak için neler yapabilir? İşte kooperatif kursalar bunu nasıl geliştirip ilerletebilirler? İlgi duyan gençler alınır, biraz bir aylık eğitim ve tabi tutulur, teorik, pratik. Sonra Türkiye'nin başarılı kooperatiflerini, hatta dünyadaki başarılı kooperatifler gezdirilerek, o pratikler gösterilerek onun başarılabileceğine inandırılır.
Eğitimin eğitim şart çok şablon gibi e, mizahı da yapılıyor. Fakat çalışmanın sonuna doğru ben de biraz eğitim şart mı acaba moduna geldim. Yani eğitim, ama şöyle bir şey çıktı. Eğitimin de tanımı burada önemli oluyor. Şimdi var olanı vermek üzerinden bir eğitim, düzenin tekrarı üzerinden bir eğitim verdiğinizde bunun çok bir toplumsal değişime ya da zihinsel değişime yol açmayabilir. Yani eğitimi felsefesiyle beraber verebiliyorsanız o felsefe kavramı e, kooperatifçilikte bence başka bir imkanın e, ortaya çıkmasına yol açabilir.